Bugün sizlere halk arasında göz tembelliği de denilen ambliyopi hastalığından bahsetmek istiyorum. Buradaki temel sorun görme seviyesindeki düşüklüktür. Dünya üzerinde yüzde iki veya üç oranında görülebilmektedir. Görme fonksiyonumuz göz ve beyin arasındaki çeşitli komplike işlevlerin sonucunda ve koordinasyon sonucunda oluşabilmektedir. Sağlıklı bir görüş için her iki gözden gelen sinirsel uyarıların eşit şekilde beyne ulaşması gerekir. Herhangi bir sebeple bu sinirsel uyarıda meydana gelecek bir bozukluk ve aksama o taraf gözün görüntüsünü beyin tarafından kabul edilmemesine neden olur. Bunların en sık nedenleri göz kapak düşüklüğü, şaşılık ya da düzeltilmemiş refraktif bozukluklardır. Tedavideki amacımız öncelikle mevcut olan bu problemlerden birini düzeltmek. Yani göz kapak düşüklüğünü, şaşılığı veya düzeltilmemiş kırma kusurunu düzeltmek. Ondan sonra da temel tedavi yöntemimiz kapama tedavisi. Buradaki amacımız az gören gözü daha çok çalıştırmak, daha çok uyarana maruz bırakmak. Sağlam gözü kapatarak az gören gözü çalıştırıyoruz ve bu sayede oradaki görüntünün beyin tarafından daha çok kabul edilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bunun dışında kem tedavisi ve nörovizyon gibi başka seçenekler de vardır ama temel yöntem kapama tedavisidir. Çocuklarda ambliyopi çok önemlidir. Uygun şekilde tedavi edilmesi çocuğun ileride hayatta başarılı olmasını, sosyal ilişkilerinde, kişilik gelişiminde çok çok önem taşımaktadır. O nedenle çocuklarımızı düzenli aralıklarla göz muayenesine getirmeliyiz ve doktorlarımızın önerdiği tedavi uygulamalıyız. Göz tembelliği tedavisinde ayrıca diğer tedavilerden farklı olarak aile, çocuk ve hekim ilişkisinin güçlü olması, motivasyonun hep yüksek olması gerekmektedir.